Yok artık. Bu nedir ya böyle?
Doktor gel. Golf. Atacağım mı?
Hayır. Ne yapıyorsun abi?
Vallahi ne yapıyorum? Aslında göründüğü gibi değil doktor. Düşünüyorum.
Benim odam burası. Ah. Allah, bu nedir böyle ya? Ne yapıyorsun abi burada?
Doktor, paylaşmak güzeldir. Ayıp ediyorsun lütfen.
Ne alakası var şimdi? Sorabilir miyim? Ne yapıyorsun burada?
Vallahi doktor ne yapayım? Ofisim yok. Ben de buraya geldim. Ekibimi ikiye böldüm. İki ofisi onlara verdim. Ayrı ayrı eşit şartlarda yarışsınlar istiyorum.
Ee?
Ben de kardeşimin yanına geldim. Ayıp oluyor ama.
Allah Allah.
Ortada kalmışım, sana sığınmışım.
Allah Allah.
Haydi be. Yolla.
Al şunu.
Oh, ah.
Nasıl gidiyor? Elemeler. 3 kişiyi indirebildin mi? Abi ne yapıyorsun ya?
Ah, düştü, ne yapayım doktor? Düşüyor. Aslında üç değil de iki kişi var. Gözüme kestirdiğim iki kişi var. Şey yapamıyorum. Yani ikisi ayrı ayrı insanlar mı? Tek yumurtadan çıkmış kadar birbirine benziyor. Yoksa birbirine benzeyen iki kardeş mi? Onu anlayamıyorum. Gelip sana göstereceğim. Bilir kişi olarak sana getireceğim, bir bakarsın.
Hadi abicim, hadi abi.
Aynı kişi mi, farklı kişiler mi?
Hadi abicim, hadi hadi.
He? Doktor.
Hadi topla şu eşyalarını, tezgahını başka yere.
Tam senin oryantasyon mevzularına giriyor bu açıdan.
Hadi doktor, hadi, hadi. Al oyuncaklarını git tezgahını başka yerde kur.
Doktor, yolla bir üçlük hadi. Tam yerine koydum. Ah!
Tamam, hadi ben çalışacağım.
İyi hadi. Oyna istiyorsan, oyuncaklar sana emanet, tamam.
Bunlar?
Ne onlar? Tamam, onları aldırırım ben sonra. Sen oynarsın bu arada. Ha? Keyfine bak. Oy.
Ateş, niye buradasın?
Ay.
Ateş, niye geldin?
Ofislerim dolu. İkisi de dolu. Ekiplerim çalışıyor maşallah. Arı gibi vızır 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 çalışıyorlar.
Ekiplerim derken?
Bir de ne biliyor musun? Koskoca hastanede bana şöyle adam akıllı güzel bir fırça çekebileceğim bir tek burası kaldı. Bağıramayacaksın bana. Fırça çekemeyeceksin. Gerçi koridorda da çekiyorsun da. Akustiği çok iyi değil. Koridorda yankı yapıyor. Bir de insanlar olunca etrafta tutuyorsun kendini. Böyle ciğerlerinden gürül gürül bağıramıyorsun. Tutma kendini. Niye tutuyorsun?
Ateş, senin ekiplerin mi var?
İki tane. Zımba gibi. Ellerinden öperler ablası.
Bir dakika, nasıl yani, anlamaya çalışıyorum şimdi. Yarışarak mı hastayı tedavi edecekler? Buna hayatta izin vermem.
Sen biliyor musun? Yarışma, rekabet olmasaydı biz şu anda tek hücreli organizmalar olurduk. Düşünsene. Kendini hayal edebiliyor musun tek hücreli? Şu dekolteleri falan hayatta giyemezsin tek hücreli olsaydı. Ne acayip tek hücreli. Gidiyorum ben.
Hayır, gidemezsin. Ateş, hastanın nesi var?
Diyorum ya ekiplerim çalışıyorlar vızır vızır bulmak için.
Seni çok iyi tanıyorum. Cevabını bilmeseydin bunu yapmazdın. Şimdi bana söylemek zorundasın. Hastanın nesi var?
Biliyor musun sen bunu? Söyleyeceğim, sen de gidip onları yetiştirecek. Yok ya. O kadar da aptal değiliz herhalde.
Cevabı biliyorsan tedavi etmekle yükümlüsün.
Bilmiyorum canım. Bilsem herhalde söylerim. Neyse biz diğer konumuza geçelim. Bir adam bilerek, isteyerek bir metal objeyi alıp duvardaki elektrik prizine neden sokar?
Ateş, konuyu değiştirme. Ben bu yarışı bitiririm.
Bitir. Kovarım hepsini. Sonra 40 tane yeni yarışmacı alırım. Yeni bir yarışmaya başlarım.
Cevabı biliyorsun değil mi? Ne olduğunu biliyorsun.
Vallahi bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. İki gözüm önüme aksın bilmiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.